beş altı kişilik dalış grubumuza dalışımızı gerçekleştirdiğimiz esnada suyun altında yaklaşık on altı on yedi metrelerde atıl vaziyette bulunan bir balıkçı ağına rastladık. Biz bu ağlara hayalet ağ diyoruz. Hayalet ağlar su altı yaşamına çok büyük zarar veriyor. Aynı şekilde dalgıçlar için de çok büyük risk arz ediyor. Dalışımızı gerçekleştirdiğimiz sırada ıstakozgillerden bir böceğe rastladık ve böcek, eee, can çekişiyor durumdaydı. Ben de o böceği hayalet ağdan kurtararak yuvasına doğru, hayalet ağdan uzaklaştırarak yuvasına doğru ilerlettim. Bu şekilde balıkçılarımızın birazcık daha dikkatli olmasını, e, istiyorum. Çünkü suya bıraktıkları ağlar sualtı yaşamını çok kötü etkiliyor.